C H P Genel Başkan Yardımcılığından istifa eden Gürsel Tekin, suskunluğunu şimdiki zamanda bozuyor. Gürsel Tekin'i istifaya götüren sebep neydi? Kemal Kılıçdaroğlu ile konuştuktan sonra ne yaptı? İstifa dilekçesine ne yazdı? C H P içinde çeteler var dedi mi?
Türkiye böyle bir Türkiye.
Sarıgül'le parti mi kuracak?
Sorulara halk cevap verir.
C H P Genel Başkanlığı için aday mı olacak?
Biz yöneteceğiz. Halkla beraber yöneteceğiz. Hakça yöneteceğiz.
Gürsel Tekin bu soruların cevabını SkyTürk üç yüz altmış ekranlarında veriyor. Gürkan Hacır soruyor, son dönemin en çok konuşulan siyasetçisi yanıtlıyor. Şimdiki zaman özel, bugün saat yirmi bir on beşte canlı yayınla SkyTürk üç yüz altmışta.